Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün sizlere kudret narı bitkisinin faydalarından ve kullanımından bahsedeceğiz. Arkadaşlar, kudret narı tropikal bir meyve. Asma yapraklarına benzeyen yapraklarıyla yine görmüş olduğunuz üzeri pütürlü salatalığa benzer ancak yaklaşık olarak 15-20 santimetre uzunluğunda bir meyve oluşturuyor. Bu meyvenin içerisinde kırmızı renkli çekirdekler var. Kudret narı antioksidan bakımından oldukça zengin bir bitki, bir meyve. Çeşitli şekillerde kullanımıyla insan sağlığı açısından şifalı olma özelliği taşıyor. Özellikle balla karıştırılarak mide ve sindirim sistemi rahatsızlıklarına karşı yine zeytinyağıyla muamele edilerek elde edilen karışımı da şifalı özellik gösteriyor. Daha çok bağışıklık sistemini güçlendiren ve güçlü bir antibiyotik özelliği gösteren bir yapıda kudret narı bitkisi. Bu balla karıştırılıp yaklaşık 20-21 gün bekletildikten sonra bir kapalı kavanozda elde edilen macunu çok güçlü bir sindirim sistemi düzenleyici etkiye, yapıya sahip oluyor. Günde bir yemek kaşığı tüketilerek bu bitkinin şifalarından faydalanmak mümkün. Özellikle mide ağrıları, midede oluşan gastrit, yanma, ülser gibi sıkıntıları ortadan kaldırma özelliğine sahip. Bununla birlikte kemik sağlığını güçlendiriyor. Kabızlığı önler ve hazımsızlığı giderir. Özellikle sindirim sistemini düzenlemeye destek olduğu biliniyor. Sivilce, akne gibi cilt problemlerine karşı da bu bitkinin hazırlanan püresi özellikle yaraları iyileştirmede kullanılıyor. Kilo vermeye yardımcı olduğu biliniyor. Bununla birlikte astım, grip, soğuk algınlığı, nezle gibi belirtileri olan hastalıkları da gideriyor. Diyabet hastaları için de önerildiği biliniyor. Her yönüyle şifalı olan, hem balla karıştırılan hem de zeytinyağıyla muamele edilerek hazırlanan karışımı başta sindirim sistemi, mide rahatsızlıkları ve hazımsızlık gibi sorunları ortadan kaldıran bir yapıda olan kudret narı meyvesi değerli arkadaşlar bu şekilde.